Herkese merhabalar. Bir gelenek yani Herkese merhabalar.
Bekle.
Ee, bir geleneği aslında test etmek üzere bu videoyu yapıyorum. Ee, bir, belki duymuşsunuzdur. Birleşik Krallık'ta eğer herhangi bir bayramda, özellikle de Christmas'ta e, Royal Family'ye yani kraliyet ailesine bir mektup yazarsanız ya da kart yollarsanız buna cevap geldiğini söylüyorlar. Ben de şöyle gördüğünüz gibi bir mektup yazdım. İçine de bir kart koydum ve şimdi postbox'a atacağım ve bakalım cevap alacak mıyız? Eğer alı-, almışsam bu videoyu izliyorsunuz demektir ve sizinle cevabı paylaşacağım. Sonunda beklediğim cevap geldi, beklediğim gün geldi falan diyormuşum. Ne için diyeceksiniz. Portekiz'e gitmeden hemen önce, Christmas öncesiydi, aralığın başıydı, hani takip edenler hatırlayacaktır. Ben kraliyete, Kral Charles'a bir e, tebrik mesajı yazmıştım aslında. Hem hani kraliyetini kutlayan, hani taç giymesini hem de e, Christmas'ı, yeni yılını kutlayan bir işte Long live the King <laughs> yani e, mesajı atmıştım. Bugün cevap geldi kendisinden. Kendisinden, bizzat kendisinden olmuyor ama en azından şöyle bir e, gelenek var burada. Bu tarz durumlarda eğer kraliyetle iletişime geçerseniz bir şekilde, özellikle de bu şekilde size cevap gönderebiliyorlar. Biz de o şanslılardan biri olduk. Şöyle sizinle paylaşmak istiyorum. Kendi Kral Charles'ın mührü. Elizabeth'i görmeye alışmıştık değil mi? Charles'ı görünce hala garip geliyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi mesajını size göstermek istedim. Çerçeveletip asacağım diyor. <laughs> Yok yok öyle değil. Sadece ben böyle gelenekleri gerçekten çok seviyorum ve değerli buluyorum. Kraliçe Elizabeth döneminde böyle bir şey olma şansı ya vardı ama olamadı. Çok Covid zamanıydı. Her yer kapalıydı. İşte iş ve işlemler istendiği gibi gitmiyordu o dönemlerde. Hatta o dönem web sitesi üzerinden online bir platform açmışlardı. O şekilde yazmıştım ama maillere dönüş yapmıyorlarmış. Şimdi bu şekilde hani basılı yazılı bir şey almak gerçekten çok hoşuma gitti benim. Eğer siz de böyle bir şey yapmak istiyorsanız yönergeyi açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.